Zeynep?
Aa!
Nereye gidiyor bu ya?
Selim nerede?
Yukarıda.
Bebişi vermeye kalkmasın.
Saçmalama ya. Zeynep dur!
Kızım sen delirdin mi?
Silah almış, hadi koş!
Zeynep dur! Zeynep dur!
Zeynep dur, ne yapıyorsun? Saçmalama Zeynep.
Bir daha söylesene bana ne istediğini. Konuşsana!
Ya Zeynep çocuğunun babasını mı vuracaksın? Saçma...
Sakın çocuğumun adını ağzına alayım deme Ertan. Seni öldürürüm. Zeynep tamam bak sakin ol tamam mı?
Evet Zeynep'ciğim ne olur kendini bu şerefsiz de...
Kızlar siz içeri girin dedim. Ertan! Bırak şunu! Bırak şunu! Ertan! Yapma!
Korkmayın kızlar ha. Nasıl akladım tipsizi? Bana bak. Hazır elimde bu kürek varken şunu arka bahçeye gömeyim mi ha? Gömeyim mi Fadik?
Saçmalama Şazment! Tamam, yaşıyor. Zeynep, aşkım sen gel. Gel biz gidelim içeri. Çabuk gel.
Şşt! Yaşıyor mu?
Alo Orhan. Abim yanında mı? Hemen Zeynep'lere gelin tamam mı? Hemen.
Ve Şazi her sorunu çözer.
Ya bunun hafızası tekrar gider mi sizce?
İnşallah komple kendi gider.
Ya demeyin öyle, katil mi olalım?
Ne demek demeyin öyle Fadik? Yeter artık ya. Gerekirse olalım.
Ha ben bakıyorum. Şşt! Bana bakın şu şuursuzdan eye contact'ı ayırmayın, okey? Geliyorum.
Bir dakika siz kimseye haber vermediniz değil mi?
Yok hayır.
Ben Orhan'a haber vermiş olabilir. Onlar gelmiş.
Zeynep!
Fatih! Aşkım! Aşkım!
Hayatım iyi misin nasıl?
İyi ki geldin.
Lan! Bunun ne işi var burada?
Bu ge geldi. Selim'i almaya kalkıştı. Benim tepem attı. Dayadım silahı alnına.
Vurmadın değil mi?
Tabii ki de vurmadım Fatih. Silah boştu zaten. Korkutmak için yaptım.
Abla siz ne yaptınız ya?
Ay biz bir şey yapmadık.
Ha, ben yaptım.
Sen mi vurdun?
Ha, ben vurdum.
Öldü mü?
Yok ya, öyle öldürecek kadar vurmadım ki. Böyle kürekle kafasına hafifçe pıt diye dokunduruverdim. Yani bana göre hafifçe, size göre hafif olmayabilir. Hafiflik göreceli, değil mi?
Hayatım sen ne yapıyorsun?
Ne demek ne yapıyorsun? Ailemizi koruyorum.
Hayatım ailemizi böyle mi koruyorsun? Bana o kadar konuştun, böyle mi koruyorsun?
Söyleyene bak, çıkmışsın Haydar abinin evinden. Ne işin var senin burada?
Konuyu değiştirme.
Değiştirmiyorum.
Üste çıkmaya çalışma.
Onu da yapmıyorum.
Çok özledim seni.
Ben de seni.
Tamam. Tamam sakin olun.
Ne yapacağız Fatih?
Tek bir çaremiz kaldı.